Şimdi böyle bir ceket var. Şöyle bej rengi. Bunun fiyatı ne kadarmış peki? yüz doksan dokuz lira, muhtemelen bunu alacağım. Altına bu pantolon olmaz muhtemelen, bu ayrı. Bunun da fiyatını söyleyeyim size. yüz seksen dokuz liraymış kotta. Şöyle kodunu da çekeyim. Yani bunun altında siyah bir pantolon olur muhtemelen, öyle giyinirim bunu diye düşünüyorum. Ee, normal bununla olmaz zannetmiyorum. Bu içimdeki de Zara muhtemelen. Bu da elli liraydı. Ee, alttan çıt çıtlı body bu. Bunda emin değilim. Bu ve pantolon muhtemelen kesin olacak. Bir şey daha var, onu da göstereyim. Bir de böyle bir şey var. Bej rengi böyle. Değişik bir kumaşı var. Şöyle önünde. Bu içimdeki de bu arada Zara. Bu da elli liraydı galiba. Hiç hatırlamıyorsam. Evet. Bunu da alabilirim. Yani şu kesin, şu kesin, bu kesin, kot pantolon. Bunda emin değilim. Buna bakacağım. Şu önünü kapatıp da tekrar göstereyim. Bilemedim. Bilmiyorum. Bunda, evet, ben şimdi Zara'dan çıktım. Şey almadım, o bej ceketi almadım. Sadece e, pantolon aldım. Çıt çıtlı body vardı ya, onun bir büyük, bir büyük bedenini aldım. Ondan sonra bir de beş diğer e, kot fitilli ceketi al-, kot fitilli, fitilli ceketi aldım. Şimdi bir ayakkabı ayırtmıştım. E, oradan onu alacağım. Onu da gösteririm zaten. Ondan sonra, sonra da bir nemlendiricim falan bitmişti. Onlara bakacağım. Onları alacağım. Oradan da eve.
Nem ve yağ ölçümüne bakacağız cildinizin.
Tamam. Fondöten var ama şu an yüzümde.
Aslında normalde temiz bir ciltle bakmamız lazım.
Hmm.
E, silebiliriz ama şimdi makyajınız var.
Tamam.
Gene ölçelim.
Tamam.
Yani sıkıntı olmaz. Evet, şöyle beraber de bakabiliriz. T bölgenizde yağlanma var.
Tamam.
E, yanak bölgeniz biraz daha kuru.
Evet. Hı hı.
Karma bir cildiniz var.
Evet. Doğru biliyormuşum.
Evet, doğru. Evet, doğru biliyorsunuz.
<laughs> Karmacı.
Karma bir cildiniz var. E, önemli olan nem. Nem çok önemli bizim için. Sağlıklı bir ciltte kırk ila altmış seviyesinde olması lazım.
Hı hı.
Ee, sizin
Yok. Nemsiz.
<laughs> Var yirmi bir nokta beş düşük.
Çok düşük.
Evet, nem seviyemiz düşük.
Hı hı.
Şimdi, e, karma bir cildimiz olduğu için çok yoğun, ıı, bir nemlendirici verirsem yağlanma yapabilir.
Hı hı.
Daha çok su bazlı bir nemlendirici kullanmalısınız.
Tamam.
E, normal hassasiyetiniz var mı çok? Veya
Ya öyle sivilce vesaire gibi böyle çok sadece işte yok, hayır.
Hı hı. Çok kızarıyor mu cildiniz?
Kızarmıyor.
Kızarmıyor, tamam.
Sadece leke problemim var benim. Çok fazla.
Hı hı.
Renk eşitsizliği var daha doğrusu.
Leke. Renk eşitsizliği.
Evet.
Şimdi renk eşitsizliği için hani düşünürseniz normal bir basic nemlendirici önereceğim çünkü ben size su bazlı.
Hı hı. Hı hı.
Hani anti-aging özellikle biraz daha, e, anti-aging özellikli olsun diyorsanız farklı bir nemlendirici önereceğim. Ama yok klasik, e, evet nemlendirsin diyorsanız o zaman Ultra Facial Oil kremini önereceğim.
Normal klasik olsun. Çok su bazlı. Hı hı. Tamam.
Bunun yapısını da göstereceğim size.
Göstereyim mi bir onu?
Tabii. Şöyle. Evet.
Şu. Ojelerim de çok.
Çok, çok güzel. Şu elinizin üstünde de, e, şöyle yapısını da görün. İnce bir yapısı vardır. Su bazlı olduğu için yağlandırma yapmaz.
Evet. Baya evet.
Evet, konsantredir.
Bir de şey, çok küçük almak yeterli sanırım.
Çok küçük miktarda, evet. E, yaklaşık altı ay gidiyor çünkü elli mililitre'li.
Işıl ışıl.
Evet, su bazlı olduğu için de kesinlikle yağlandırmaz. üç yüz elli beş lira. Küçük boyun fiyatı yüz seksen beş lira bu arada.
Hı hı.
Dediğim gibi konsantre olduğu için, e, kendiniz de gördünüz. Hani çok az kullansanız bile yeterli geliyor.
Hı hı.
altı ay gidiyor küçük boyu.
Hı hı.
O büyük boyu bir yıl gider. Şimdi renk eşitsizliğine gelince, renk eşitsizliğiniz var. İşte biraz da leke şeyi olduğu için altta, e, C vitamini serum kullanabilirsiniz.
Hı hı. Serum kullanıyorum açıkçası.
Kullanıyor musunuz? O zaman, o zaman ona devam edebilirsiniz.
Hı, evet. Serum kullanıyorum. Bir Ordinary'nin kullanıyorum. Çünkü evet serum kullanıyorum.
Tamam.
Onda şey yok.
Ona devam edin. Üstüne nemlendiricinizi sürersiniz.
Tamam.
Öneriyorum kesinlikle.
Peki şu avokadolu diyorsa bu çok çünkü kullanıldı ve çok övüldü bu.
Evet. Evet. Avokadonun özelliği çok iyi bir nemlendirici.
Hı hı.
Ciddi anlamda çok çok az miktarda alsanız bile yirmi dört saat nemlendirici özelliği var.
Hı hı.
Şimdi onun, e, şeyi ayrı ama. Hani bu nemlendirme bölümünde.
Hı.
Bu, e, daha çok işte sizin dediğiniz morluk, işte çizgi bakımı, işte koyu halka görünümde azalma.
Anladım. Hı hı.
Bu daha çok onu, e, o işliyor.
Anladım. Aynen.
Ama avokado sadece nem.
Nem veriyor.
Evet. Yani tamamen endişeye yönelik çalışıyor İkisi de.
Anladım. Anladım.
Ama siz sadece basic bir nemlendirici istiyorum diyorsanız avokadoyu alabilirsiniz. Şimdi iki ürün aldığınızda iki tane de deneme boy hediyemiz var.
İkisini alayım o zaman. Tamam.
E, onlardan hangilerinden istersiniz? Neye ihtiyacınız var?
Bilmem.
Evet, onu düşündüm ben de ama onlar elimizde kalmadı. Onun yerine başka bir şey. E, mesela ne olabilir?
Ne var şu an elinizde?
Yüz yıkama jeliyle jelini deneyebilirsiniz. Tonik deneyebiliriz.
Hı hı.
Onun haricinde
Hmm. Aslında yüz yıkama jeline de bir ihtiyacım var. Komple bir set yapabilirim aslında.
tamam, o zaman
Bir küçük boy eğer varsa şu an Daifen kullanıyorum çünkü.
Hı hı.
Onun da çok az kaldı. Bitmeye yakın şu anda. Hani e, küçük boy bir şey alabilirim.
Ben size zaten vereceğim deneme boyu dediğim iki ay gidiyor.
Aha.
iki iki buçuk ay.
Bakabilir miyim bir ona?
Evet.
Göstereyim.
Peki şeyi de söyleyelim. E, cilt analizi ücretsiz mi yoksa? Evet, cilt analizi ücretsiz bu arada.
Ücretsiz tabii.
Khiels'dayım ben şu anda.
Evet.
E, gelip cilt an-, an-, e, ay konuşamıyorum ben. Cilt analizinizi yaptırıp ona göre kremlerinizi, nemlendiricinizi, her şeyinizi alabilirsiniz. Çok da yardımcı oluyorlar zaten burada. Ayakkabı alacağım dedim ama ayakkabı almaya gidiyorum dedim ama şeye girdim. Khiels'a girdim. <laughs> Şey aldım, bayağı bir şey aldım oradan ve hediye de ettiler. İki, iki deneme boy ürün hediye ettiler. Ee, ondan sonra bir tane makyaj çantası hediye etti. Çok tatlıydı oradaki bayan. Çok teşekkür ederim buradan da. Deneyeceğim. Onları da zaten ayrı bir video çekerim. Biliyorsun Ordinary kullanacağım demiştim ama Khiels'a döndüm. Çünkü Khiels'ı da çok merak ediyordum. Ee, bir de benim gözaltı çevrem çok sorunlu olduğu için sürekli ürün değiştiriyorum ve sürekli ürün deniyorum açıkçası. Bakalım artık hangisinde hangisi tam böyle etki verirse onunla devam edeceğim. Ayırttığım yerde şey yoktu. Ya istediğim model değildi. Benimkinin arkası beyazdı. Onunkinin ayırttığım modelin arka altı şeymiş. Siyahmış. O yüzden onu almadım. Ee, ben de Superstep'e geldim. Superstep'ten aldım ayakkabıyı. Şimdi bir Mac'e uğrayacağım. Ee, kapatıcım falan bitti. Onları alayım. Concealer'ım. Oradan da go to the home. Bye bye. Şimdi şey yaptım. Ufak tefek bir şeyler kaldı. Gratis'e gireceğim. Ondan, oradan da onları halledeceğim. İşte kuru şampuandı falandı filandı. Oradan belki bir H and M'e uğrarım. Ee, sonra bitiriyorum zaten. Sonra bitiyor. Ha, Mac'e uğradım az önce. Mac'ten de bir şeyler aldım. Kapatıcıyla ee, şey aldım. Rimel aldım. Ondan sonra öyle almıştım ama tam bir maske rahatsız olduğum için. Bu arada bu çok güzel. Bunu denemiştim zaten. Bunu denemiştim. Bunu alacağım. Önüme Watsons çıktı. Ben de Watsons'a girdim. Şöyle birkaç parça eksik bir şeyim vardı. Onları aldım ama H and M'e girecek şu an takatim yok. <laughs> O yüzden eve döneceğim gibi duruyor şu anda. Öyle gözüküyor çünkü kollarım mollarım çok ağrıdı. Çok kötü durumdayım şu anda yani. H and M'dekileri zaten internetten de alırım. Öyle çok bir şey yoktu H and M'den alacağım. Büyük parçaları hallettim. Ivır zıvırı hallettim. Kalanlar da artık ufak tefek alınır diye düşünüyorum. Yani temel ihtiyaçları hallettim de ben nereye doğru gidiyorum acaba?
Evet. Şimdi bir Eren'i arayacağım. O gelecek, beni alacak. Sonra eve. Bu arada şeyi hatırlamıyorum. Ben videonun girişini yapmadım galiba. Öyle bir his var içimde şu anda. Hiç hatırlamıyorum girişini yaptım mı yapmadım mı. Yapmadıysam kusura bakmayın. O zaman kapanışa <laughs> kısmetmiş. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra dediğim gibi şimdi ben eve geçiyorum. Aldıklarımı da belki evde de gösteririm. Ee, gösterir miyim? Göster-, gösteririm diye düşünüyorum. Göstermeyebilirim. Şu an emin değilim. Neyse, göstermezsem eğer, e, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sizi seviyorum. Hoşça kalın. Şeyi göstermemiştim size. Aldıklarımı Sephora'dan, MAC'ten falan onları göstereceğim şimdi. Ee, Sephora'dan şöyle bir bu makyaj temizlemek için, fırça temizlemek için, e, şey aldım. Sprey aldım. Bunu böyle peçetenin üzerine sıkıyorsunuz. Ondan sonra, e, fırçalarınızı temizliyorsunuz. Onun dışında şu bu, e, waterproof rimeller için yağlı, e, göz temizleyicisi, makyaj temizleyicisi aldım. Bunu da daha önce kullanmıştım, memnundum yani. Ondan sonra bu bir dakikalık, e, maskelerden aldım. Yine Sephora'dan. E, Watsons'tan şunu aldım, yedekledim. Vardı zaten. Şöyle Hindistan cevizi aldım. Hindistan cevizi yağı, Hindistan cevizi derken. Şu Rox, ıı, diş fırçası, diş macunu aldım. Ondan sonra başka ne aldım oradan ben? Ha, bunu kasanın orada gördüm. Aseton aldım. Ee, başka bir tane kuru şampuan aldım. Bu Eren'in. Eren'e yani. Ondan sonra MAC'ten, e, bu In Extreme şey var ya, rimeli maskarası çıkmıyor. Şu. Bunu aldım. Daha önce de kullanmıştım. Memnundum. Ee, bir de MAC'in concealer'ını aldım. Bu da en, bu yirmi dört saat kalıcı olanlar var ya, N W yirmi beş benim, benim rengim. yirmi beşmiş daha doğrusu. Orada öğrendim. De bu da şu an concealer'ım var. O yüzden bunu şimdilik açmayacağım. Şimdilik şöyle dursun. Onun dışında Tabii ki vazgeçilmezim Garnier'in e, bu şeyle nem bombası gözaltı kağıt maskelerinden aldım. Şurada da bir tane var, görüyorsunuz. Bundan iki tane daha yedekledim. Ee, bunları da yerine koyayım. Onun dışında şurada yedeklediğim şey biyodermalarım var. Onlar da yeni geldi. Ee, Khiels'dan da zaten orada gösterdim. Bir tane Ultra Facial, e, bu su bazlıymış. Nemlendiricisini aldım. Önceden Dark'ını kullanıyordum. Söylemişimdir zaten. O bitti. Şimdi bir Khiels'a geçmek istedim. Ona karar verdim. Bu bir tane e, avokadolu göz kremi var. De, yani mutlaka duymuşsunuzdur. Çok meşhur bir kremdi. Ondan aldım. Hala nemlen şey yüz jelim var ama yüz yıkama jelim, bir de Ultra Facial e, yüz temizleme jeli aldım. Bu da yetmiş dokuz liraydı. Bu yanlış hatırlamıyorsam, ha, altında yazıyormuş zaten. Göremiyorum. yüz seksen liraydı. E, bu da yüz seksen beş liraydı. Bunun bir büyük boyu e, üç yüz küsürdü bu arada ama bu da altı ay falan gidiyormuş. E, oradaki bayanın söylediğine göre. Onun dışında bana çok tatlı hediyeler verdiler oradan. Bu maske haftada bir kullanacağım. Bu şey The Body Shop'ın maskesine biraz benzettim ben anlattığına göre. Bunu da e, deneme ürünü olarak verdi. Bunu da gece gözaltı morlukları için e, gece yatarken kullan. Avokado göz kremini de gündüz kullan dedi. Onu da bir deneyeceğim. Eğer beğenirsem memnun kalacağım. Bu da tonik. E, bunu da deneme boy verdi. Bundan da memnun kalırsam bundan da alacağım tekrar. Şöyle bir tane makyaj çantası verdi bana. Hediye. Ondan sonra bir de şunları verdi de şu bunun ne olduğunu şu an hatırlamıyorum desem. Bunları bir araştırmam lazım. Ya da videoyu izliyorsan alta tekrar yazar mısın? <laughs> Çünkü ne olduklarını unuttum. Araştıracağım tekrar. Böyle şey şeklinde değil ya. Unuttum. Neyse, bir de bunları verdi işte. Ha, şeydi galiba. Evet. Evet evet hatırladım. Lekeler içinde. Ee, biri yüz yıkama jeli. Lekeler için, yüz lekeleri için bayağı e, açıyormuş cilt rengini. Ee, biri de kremdi galiba. Öyle hatırlıyorum. Evet. Ee, şey dedi. Şöyle iğneyle, toplu iğneyle ucunu delip dedi. dört beş kere kullanabilirsin. Zaten dört beş kullanımda etkisini gösteriyormuş. Bunları da o şekilde kullanacağım. Az önce videoyu kapatmıştım. Ama şimdi bir devam etti. Bu kadar. O sizin görmedikleriniz bunlar.